Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi model Clio'nun en son çıkan versiyon test videosunu çekeceğiz. İlk olarak ön kısmından, farlarından başlayacak olursak, farları oldukça güzel, C harfine benzeyen ve oldukça güzel L E D far sistemine sahip. Ben şahsen bu farları çok beğendim ve burada aynı zamanda kromla kaplanmış Renault yazısı ve onun üzerinde de, e, L E D far olduğunu, yani L E D far sistemini belirten bir ibare de buraya konumlandırılmış. Ve farların üzerindeki bu, e, üçgen formuna verilen gölge oyunları da oldukça arabaya hoş bir hava katmış. Yine ön kısmını inceleyecek olursak yine, e, burada, e, dev bir şekilde entegre edilmiş, kromla kaplanmış bir Renault logosu ve onun yine yan kısımlarında, e, piyano bilekte ve kromla kaplanmış detaylar da gerçekten hoş durmuş. Ve bu araba Icon donanımına sahip ve Icon donanımında opsiyon olarak alabileceğiniz bu L E D sis farları ve, e, krom çerçeveyle kaplanmış oldukça güzel bir detay bence verilmiş. E, bu L E D farlarını alabiliyorsunuz. Gerçekten arabayı daha güzel ve daha hoş bir hava katıyor. Yan kısımlarını inceleyecek olursak yine, e, arabanın yan kısımlarında, e, şuralarda omuz çizgileri, yani arabayı daha ayrı sportif ve aerodinamik hava katan omuz çizgileri de arabaya konumlandırılmış. Oldukça güzel durmuş bence. Ve yine, e, hoş detaylardan birisi arabanın sürücü tarafından başlayıp arka kapı kısmına kadar gelen kromla kaplanmış Clio yazısı da gerçekten oldukça hoş bir detay olmuş. Ve yine, e, benim en çok beğendiğim özelliklerinden birisi arabanın, e, şuradaki krom detayları, sis far çerçevesinin krom olması, yine aynı şekilde cam çerçevelerinin krom ve alt krom detayları olması gerçekten arabayı daha ayrı sportif ve daha modern bir hava katmış. Oldukça krom bir paket şeklinde olmuş. Ben şahsen çok beğendim. Yine arka kapıları bir önceki versiyonlarında olduğu gibi yine buradan açabiliyorsunuz ve, e, bu araba Icon donanımına sahip olduğu için şu şekilde kartlı anahtarını göstereyim. Beyazla kaplanmış oldukça güzel bir anahtar. Buradan açma kapama işlemleri, farı açma ve bagajı açmayı da yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arabaya yaklaştığım zaman araba kendi kendine açılıyor ve uzaklaştığım zaman da kendini kapatıyor. Yine arka kapıları da buradan açabiliyorsunuz. Yine kırk iki litrelik bir yakıt depo hacmi de bu arabada sunulmaktadır. Gelelim arka kısmına. Yine arka kısmında gerçekten iddialı ve sportif olmuş. Çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ve burada bir Renault logosunun içine entegre edilmiş geri görüş kamerası ve onun altında da Clio ibaresi buraya entegre edilmiş. Yine farlar da tamamen L E D far sistemine, L E D far sistemine sahip olmuş. Tamponun alt kısmını inceleyecek olursak bir adet egzoz çıkışı ve onun yine üstünde de kromla kaplanmış detayı da oldukça hoş olmuş. Evet, Clio'nun dışını incelemiş bulunmaktayız. Şimdi Clio'nun bagajını inceleyelim. Hadi gelin.
Evet. Plakanın üst kısmından bagajı açabiliyorsunuz. Şöyle. üç yüz doksan mililitrelik bir bagaj hacmine sahip. Bir adet trafik seti ve yangın söndürme tüpü ve onun altında da şöyle göstereyim. Bir adet lastik ve tamir kiti de bu arabada sunulmaktadır. Oldukça güzel bir bagaja sahip. İki tane orta boy valizinizi rahatça koyabileceğiniz bir bagaj hacmine sahip. Ve buradan da bagajı rahat bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Clio'nun arka koltuğundayım. Ben bir yetmiş dokuz boyundayım. Sürüş pozisyonum bana göre ayarlı. Ayaklarım rahat bir şekilde koltuğun altına girebiliyor. Dizlerim ne yazık ki koltukla dizim arasında bir karıştan az bir mesafe var. Başım, e, bir karıştan fazla, hatta bir buçuk karış bir, e, mesafede başımla tavan arası bir pay var. E, rahat bir şekilde arkada oturabiliyorum ama, e, şöyle bir şey var. Hani özellikle iki kişi yolcu edeceğiz zaman hani çok rahat olmayabilir arkası. Özellikle şu, e, yan kısımlar, camın biraz küçük olması ve şurada daralması hani burada oturacak kişilerin çok rahat edebileceğini söyleyemem. Ama yine, e, segmentinin, e, diğer rakiplerine göre beklentilerini karşılıyor. Ve burada yine cam açma tuşları, e, ve onun hemen arkasında da ufak eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan sunulmuş. Buralar ne yazık ki öndeki gibi yumuşak bir malzemeyle kaplanmamış, sert bir malzemeyle ama şu cam açma tuşu kısmını, şu, bu kısmı da deriyle kaplanmış. Eşya gözlerinden dediğim gibi ne yazık ki bir buçuk litre bir suyunuzu ya da herhangi bir, bir içeceğinizi koyabileceğiniz bir alan yok. Ama telefonunuzu ya da diğer küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan sunulmuş ve bir adet hoparlör de entegre edilmiş. Ve sürücü ve yolcu koltuğunun arkasında iki adet eşya koyabileceğiniz cepler de bu arabada sunulmaktadır. Ben ne yazık ki bu arabada hani, e, arka koltukta bir U S B çıkışı ya da herhangi bir eşyaları koyabileceğiniz bir alan olmasını beklerdim. Bu beni ne yazık ki üzdü. Özellikle en çok hani ş-, beni şaşırtan özelliklerden birisi arka koltukta tavan ışıklarının olmaması. Hani bence olsa daha güzel olurdu. Yine burada, e, tutacak ve hemen onun altında da eşyalarınızı asabileceğiniz bir askı aparatı da sunulmaktadır. Clio'nun iç mekanındayız. İlk olarak kokpitten, yani direksiyon kısmını anlatmaya başlayacak olursam, direksiyon yapısı da oldukça güzel, krom detaylarla ve parlak piyano detaylarıyla kaplanmış. E, elinizi rahat bir şekilde koyabileceğiniz güzel bir direksiyon yapısına sahip. Oldukça sportif ve hoş bir direksiyon olmuş. Ve buradan hız sabitleyicinin ayarlamalarını, bilgi ekranının ayarlamalarını rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve vitesin arkasındaki F bir kulakçıklardan da arabayı manuel olarak kullan-, kullanabiliyorsunuz. Şuradaki, e, tuş vasıtasıyla da bilgi ekranındaki ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Mesela şöyle ayarladığımız zaman OK tuşuna basalım.
Şuradaki oklar vasıtasıyla farklı modlara erişebiliyorsunuz. Arabanın kilometresini, ne kadar yaktığını, mesela dokuz nokta altı litre yakmış şu anda. Ve diğer birçok modu buradan rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yine silecek kolu yapısına bakacak olursak buradan farları ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da silecekleri ayarlayabileceğiniz bir silecek kolu yapısına sahip. Ekran kısmını inceleyecek olursak yine ekranın da teması, çözünürlüğü gayet başarılı. Ben çok beğendim. Buradan MySense moduna girdiğiniz zaman da arabayı Sport, Eco ve MySense, yani, e, individual, kişisel kullanabileceğiniz farklı modları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela MySense moduna girdiğiniz zaman kendi sürüş stilinize göre mesela gösterge panelini şu an Sport'ta regular modu da alabiliyorsunuz. Daha farklı moda büründü. Comfort moduna ve Eco moduna buradan rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ben Sport moduna ayarlayayım. Ve buradan da aydınlatmanın parlaklığını ve aydınlatmanın renklerini ayarlayabiliyorsunuz. sekiz tane renk var. İstediğiniz rengi rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Oldukça güzel ve oyuncaklı olmuş. Yine ekranın, e, temasına, e, çözünürlüğüne bakacak olursak buradan da yine Driving Eco'ya girdiğiniz zaman da, e, sürüş stilinizi, nasıl sürdüğünüzle ilgili bir, e, tüketim hesaplıyor. Ona göre size bir, e, buradan değerlendirme sunuyor. Yani buradan analize ediyor ve rahat bir şekilde nasıl sürdüğünüzü buradan görebiliyorsunuz. Oldukça güzel olmuş bence. Yine buradan da radyo müzik ayarlamasını, Bluetooth telefonu ve tarih ayarlamasını rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ekranın alt kısmını inceleyecek olursak burada dörtlü flaşörler, kapı kilitleme tuşu, e, buradan yine MySense moduna da ulaşabileceğiniz kısa yol tuşu ve onun yanında da Start Stop sistemini kapatabileceğiniz bir tuş bulunmaktadır. Ve onun altında da, e, şöyle ben arabayı yarım kontak çalıştırayım. Gördüğünüz gibi açıldı. Klimanın ayarlayabileceğiniz tuşları da burada bulunuyor. Buradan açtığınız zaman klimanı rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Klimanın alt kısmındaki eşya gözlerini inceleyecek olursak kablosuz şarj yine Clio'da sunulmaktadır. İki tane U S B portu, A U X portu ve bir adet de on iki volt, on iki voltluk soket girişi de bu arabada sunulmaktadır. Oldukça güzel bence. İki tane U S B, A U X ve soket girişinin olması da gerçekten bu arabaya ayrı bir zenginlik katmış. Yine eşyalarınızı koyabileceğiniz, e, bölümde bence segmentlerine göre, yani diğer rakiplerine göre yeterli bir eşya gözü alanı var. Vites kısmını inceleyecek olursak, e, yine yedi ileri çift kavramalı E D C adlı bir şanzımana sahip bu araba. Ve bu arabanın, e, motorunu da söylemek istiyorum. bir üç T C E yüz otuz beygirlik bir motora sahip. yüz kilometre dokuz saniyede çıkıyor. iki yüz kırk Newton metre bir tork tüketimine sahip. Yani iki yüz kırk Newton metre bir, e, güç üretiyor. bir sıfır motorlarında Xtronic adlı bir şanzıman da geliyor. Onu da bir söylemiş olayım.
Yine e, kol dayamanın altındaki eşya gözlerini, yani bu şuradaki bir yapıyı inceleyecek olursak yine buradan e, Renault'un kartını koyabileceğiniz bir alan sunulmuş ve onun yanında park freni ve hemen arkasında da auto hold sistemi de sunulmaktadır. Yine iki tane bardaklık sunulmaktadır. Aynı zamanda bu bardaklığı da buradan bu şekilde hemen çektiğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Kapalı bir bölme olarak kullanılabiliyor. Kol dayamasını inceleyecek olursak kol dayama alanı da diğer segmentlerine göre bence yeterli seviyede denilebilecek bir kol dayama alanına sahip. Özellikle bayağı bir derin göze sahip eşyalarınızı, özellikle derin eşyalarınızı koyabileceğiniz güzel bir kol dayama bu arabada sunulmuş. Ve bu arabadaki koltuk yapısını da ben çok beğendim. Deri kumaş karışık ama kumaşı sanki tekstil kumaşı gibi böyle güzel, e, hoş böyle güzel bir kumaş kullanılmış. O yüzden hani e, gerçekten arabayı bindiğiniz zaman bir premium havasını size veriyor. Ve aynı zamanda kol dayama da yine gördüğünüz gibi deriyle kaplanmış. Yine buradaki siperliklere bakacak olursak güzel bir ayna sunuluyor ve aynanın üstünde de led ışık sistemi sunulmuş. Ve aynı zamanda buradan da bastığınız zaman led ışıklar da yanıyor. Oldukça güzel bir şey olmuş. Yani halojense led, halojendense L E D'i kullanmaları bence daha güzel olmuş. Yine ayna yapısı da oldukça güzel. Otomatik kararan bir aynaya sahip. Yan tuşlarını inceleyecek olursak yine krom, üstü krom detayla kaplanmış, oldukça hoş, güzel bir cam tuşları da e, sunulmaktadır ve aynayı da buradan kapatabiliyorsunuz. Kapatıp açabiliyorsunuz. Yan bölümü inceleyecek olursak yine e, eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan sunuluyor ama hani bir buçuk litre bir suyunuzu koyabileceğiniz bir alan ne yazık ki yok. Hani geniş yapılmış ama çok dar yapıldığı için özellikle bir içeceğinizi koyabileceğiniz bir alan ne yazık ki sunulmuyor. Ben onu çok beğendiğimi söyleyemem. Ama şu kapıların e, yumuşak malzemede kullanılması da gerçekten bu arabaya daha premium, daha güzel bir hava katmış. Gelelim torpidosunu inceleyecek olursam. Yine torpidosu da gerçekten çok geniş bir torpidoya sahip. Ben Polo'nun testini yaptığım zaman da torpidosunu inceliyordum ama hani Polo'nun o kadar çok geniş bir torpidosu yoktu. Clio'da özellikle iki tane bölmeli bir e, alan yapılmış. Oldukça güzel bir e, geniş e, gözlü güzel bir torpido sunulmuş. Yine üst kısımları inceleyecek olursak yine şu üst kısımlarda yumuşak bir malzemeyle kaplanmış ve şuradaki iki tane havalandırma çıkışı da devam eden e, efektler de ger- gerçekten çok güzel olmuş. Oldukça arabaya güzel bir hava vermiş. Bugün iki bin yirmi model Clio'nun dışını ve içini detaylı bir şekilde inceledik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.